Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda 1000 dolarlık bakiyemiz mevcut. Bunu güzel bir şekilde umarım katlayabiliriz. Sizler de Hellcase'e girip kasa falan ya da savaşlara katılmak istiyorsanız sizlere Hellcase linkimi bırakıyorum. Link üzerinden giriş yaptıktan sonra promo koduna lowc yazmanız yeterli. İlk yatırmanıza özel size %10 bonus sağlıyor. 100 dolar ekleseniz 10 dolar, 1000 dolar ekleseniz size 100 dolar bir bakiye sağlıyor. Aynı zamanda 70 cent bakiye yansıyor hesabınıza. Bunun için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece link üzerinden giriş yapmanız yeterli. Hadi videoya geçelim hızlı bir şekilde isterseniz. Benim aklımda herhangi bir kasa yok. Ondan dolayı random ilerlemeyi planladım. Belki öyle daha iyi olabilir. O zaman şöyle yapabiliriz bence. Şuradaki yeni bir kasa gelmiş. Onu bir deneyelim. 70 dolar. Bıçak mı geliyor? Maalesef <laughs> gelemedi. Ha. Yani pek içim ısınmadı denilebilir buna. Şimdiki Eden kasamız var. Hemen bundan iki tane açıyorum. Evet. Herhangi bir şey gelmedi. 5-7 diye saçma sapan desen geldi. Bunda Lore Karambit var. Aslında güzel itemler var ama bize maalesef şansımız öyle fazla olmadığından dolayı tekrardan 5-7 geldi. Hyper Beast. Hemen satıyorum. Kasalar bölümüne tekrar dönelim. Burada hangi kasayı açalım? Ya kasa bölümünde açıkçası kasa açma bilmiyorum, bana göre değil gibi. Ondan dolayı sürekli battle'lara giriyorum. Ne yapabiliriz? Şu kasa her zaman güzel. Yani bana buradan bayağı karambit falan çıktı yani. Bundan çıkmıştı, bundan çıkmıştı. Bundan savaş görmüş olanı çıkmıştı galiba, aynen. Tekrardan bir tane açıyorum.
Bakalım videoda karambit falan ya da kelebek çıkarabileceğiz mi? 144 dolar temiz. Temiz. Güzel yani. Sol tarafta kasa açan kişilerin itemleri gözüküyor. Bakalım arkadaşlar hangi bıçak, hangi silahlar falan çıkarmış. Bir bakalım. Guardian M4A1S. Yani kurtarır mı? Maalesef kurtarmıyor. En azından bize şuradaki eldivenden falan verse. Yani en azından diyorum yani, siz düşünün. Kasadaki en iyi itemlerden birisi bize en az çıksa acaba ne olur? Şu üstte var taglarımız da birikmiş arkadaşlar. Onları da bir videoda toplu bir şekilde açarsak güzel bir içerik olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Siz de açıklama kısmına yazın. 1 milyonla mı açayım yoksa en yakın videoda mı deneyim, bunları sizlere bırakıyorum. Bakalım ne geldi. 120 dolar güzel ama burada fazla vakit geçirmek taraftarı değilim. Az önce de söyledim. Genellikle savaşlarda güzel bir performans gösteriyorum. Hemen şuradan bir savaş oluşturalım. 50 dolarlık kasalardan şöyle eklesem bence güzel olabilir. Bu saatte aktiflik biraz düşük ama yine de biz botları çağıralım. Fazla beklemeyelim videoda. Oh. Güzel. Oh. Ho, ho. Güzel. Güzel.
Ne kadar savaş görmüş olsa da 75 dolar bence iyi yani, kötü değil. Kazandık. Güzel. Güzel. Bayağı güzel. Şimdilik şunları satalım arkadaşlar. Düşük. Ya yanlışlıkla AWP'yi sattım ya. Neyse o zaman hepsini satalım. Tekrardan aynı battle'ı oluşturdum. Bakalım bu videoda batıyoruz mu yoksa katlıyoruz mu? 141 dolar. Güzel. Güzel.
Sips, I love you.
Oo. Sanki bir tık kaybedeceğiz gibi geldi içimden. Ama kaybetmeyiz inşallah. Güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Bu sefer hep yanlış itemleri satmamak için şöyle şu fiyatı 70 dolar altı hepsini satıyorum. Şöyle buraları tabi sizi fazla sıkmamak adıyla keserim büyük bir ihtimal. Şunu da sattım. Hemen geri dönüp şuradan tekrardan kasa oluşturuyorum. Şu şekilde olacak şekilde 3 kişilik deneyip ya batıyoruz arkadaşlar ya da bu videoda karambitimizi alıp ya da talon bıçağı alıp gidiyoruz. Berbat ya. Ya berbat olmasına rağmen 1 dolar öndeyiz. Kim aldı? Ben aldım. Güzel. Gayet güzel. Oo, sağdaki adam içimden geçti. İçimden. Adam içimden geçti. Adam 1200 dolar vurdu gitti. Helal olsun ciddi. Şu kasadan o zaman acaba tekrardan gelir mi? Bilmiyorum. Ondan dolayı hemen tek şunları ekleyelim bu sefer. 549. Şöyle yapalım. Şunu kaldıralım.
Sips, I love you.
519. Tamam, güzel. Hemen botları çağırdım. Afraid ve Orion. Yanlışım yoksa botlar. Hadi oğlum bize bir bayonet falan, Gamma Doppler verdi üçümüze de. Bazen Gamma Doppler 200-300 dolarlık falan veriyordu ama nedense 50 doları verdi. Tekrardan biz aldık. Güzel. Güzel gidiyoruz gibi. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Şuradakilerini hemen satalım. Evet. Şunu da satalım. Şunu da satalım. Şunlar dursun bari. Şimdi arkadaşlar son kasa oluşturuyorum. Ardından upgrade bölümüne gidelim. Upgrade bölümünde gayet güzel şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Hemen 4 tane aç. Hiç beklemeden yapıştırdım. Bakalım neler çıkıyor. Güzel. Güzel. Kötü demeyelim. Galiba kötü deme zamanımız <laughs> geldi geçti de. Derken biz de aldık ama bir tık kötüsünden aldık. Evet, Aim Redline çıktı. Şimdi arkadaşlar bizim asıl upgrade bölümüne geçtik. Şimdi şunla şunu birleştirip ben bir tane bıçak, şuradaki şunu kaldıralım. Oh, 25 doları ekleyebiliyoruz mu? Tamam. 2x değil de 1.5x deneyelim ya. Öyle şu an şansıma o kadar güvenemedim. Sol taraf dedim ve yapıştırdım upgrade'e. Evet. Evet. Ben size ne dedimse olur. Gelmedi. Şunu, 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 şunları birleştir. Şuradaki eldiven baya güzel geldi yüzüme, gözüme ve bu da gelmedi. Gayet güzel. Kaç tane ekledik biz oraya? 7 tane desen ekledik. Ama gelmedi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar?
Şuradaki son bıçağımı deniyorum. Geldi mi? Maalesef gelmedi. Yani bu kadar üst üste şanssızlık olur mu ya? O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için herkese teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.